Evet arkadaşlar, gene güzel bir köye daha geldik. Civcivler Köyü. Köyün adını güzel seçmişler. Kastamonu'nun her köyü çok güzel. Bakacağız. Buradan bir tane erkek dana aldık da. Şimdi onu yükleyeceğim arkadaşlar. Nasipse bakalım. Tamam emmi.
Böyle kalıversin.
Tamam emmi. Ha, bunu bağlayayım.
Yıları götürmüşsün.
He, yularımız da var emmi.
Allah.
Tamam, kapaklı ya, buradan direkt atlar.
Ha.
Hala hayırlı günler. Nasılsın hala? Allah iyilik versin.
Hasta, bunu arabayla indiriyorum.
He, geçmiş olsun.
Parkinson hastası.
Ney? Ha şu Muhammed Ali'nin hastalığı.
Parkinson hastası. Ha, Parkinson.
He.
Aleyküm selam.
Geçmiş olsun emmi, Allah şifa versin.
Ya. Sağ ol.
Nerede?
Yine
Şeyde de aynen.
aramız çok iyi ya. Ama bu az bana yanlış yaptı.
Allah bozun. Niye, hayrola inşallah?
Buraya geldi. Burada çay içtik. Şey yaptık. Yedi buçuk hesabı.
He.
Ben dedi halama gidiyorum dedi. La bak şurada dedim yat.
Ha.
Burada dedim yat. Burada kal. Ev var, şey var. Ya ben de halama gidiyorum dedi.
Ha.
O gece arabayı da yatmış herhalde.
Onu söyledi he.
Ama çekinmiş.
Çekinmiş. Allah razı olsun emmi.
Ya ben bak Allah'a şükür kaç tane odam var benim.
Ne güzel maşallah. Tam bir köy ağası gibisin maşallah.
Ya gelinim, çoluk çocuk var Allah'a şükür ama tabii canım.
Onlar da mı burada? Tamam iyi o zaman. Ha, çocuklara ben de bir şeyler aldım.
Yo benim hanım o cips herhalde onu şey o.
He.
Buraya senin evin bak dedim.
Emmi düşünmen gene yeter ya.
Bismillah.
Emmi bunu mazlum mu beni bağlatmaz ama ya.
Mazlum mazlum. Mazlum. Şu arkadaki ha.
Hangisi, arkadaki mi? Emmi o bana bağlatmaz ki.
Ben bağlayayım.
Ya sen tut ben bağlarım da. Sen sadece ağzını geçir ben bağlarım.
Gel. Gel sen.
Kim bu? Efendim. Alo.
Alo.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gel.
Demin köye geldiydin ya inek için.
He Mustafa abi sen misin?
Ha benim ya, benim ya.
Gel.
He abi ben şimdi bir tane inek yüklüyorum da.
Şuraya git.
Çıkınca arayayım ya, müsait değilim ya.
Şu kapıyı örteyim.
Ya şöyle bak bir dakika, ben de bir yerden gideyim.
He dinliyorum abi, söyle.
Afganlı'yla Afganlı'yla çok kızıştı yani babam. Ben ahırı kapatacağım yani. Orada da zaten baksana adam söyledi.
He.
Şey etti yani. Onun için sen yine at gayrı şey etme. Bırak boş ver. Ben kapatacağım ahırı. Üçüne beşine bakmam ben.
Tamam ben şu şey bir şu ineğe bir atayım, tamam mı? Ben sonra hemen bir atayım, şu birkaç işim var, onları birkaç yere mal bakacağım, hemen arayayım abi, tamam.
Tamam. Sen atar mısın bugün bak?
Dur bir hemen babamı arayayım da haber vereceğim sana abi.
Ya haber verecek bir şey yok bak. Afganlıyla kızıştı zaten. Ben şimdi kapatacağım yakın zamanda burayı. Götürünce dolandıracağız yani.
Tamam anladım da ben şimdi tam mal yüklüyorum.
Bak.
Şu işlerimi halledeyim de arayayım. Tamam mı abi, hemen arayacağım seni.
Bekliyorum telefonu hadi.
Tamam abi hadi. Sana ne dedim emmi?
Şey mi? O mu?
Gene he he.
Dayılardaki mi?
Dayılardaki gene verecek onu da. Çünkü
Şey mi? Kısır mı, buzlacı mı?
yo ya gebe ya.
Nasıl?
Aa, bu da benim de YouTube kanalı var abi, böyle aldığım malları çekiyorum emmi.
Tabii canım.
Müsaade varsa.
O da ne? Kızım mı?
Hı.
Yok. Nasıl?
Emmi inek güzel maşallah.
Çok güzel.
O da gebe, ağır gebe.
Ya bu benim ahırın içinde birinci buzağı bu veriye bak.
He, kaliteli buzağı.
Kaliteli yani o öyle maşallah kızım. Güzel. Güzel.
Heh. Tamam. Emmi bunun şimdi gebeliği durumu nasıl?
Efendim. Bu tam 7 aylık kağıdı var.
Ha, var mı kağıdı?
Şey, çekim kağıdı yok da. Baytarını öğrenebilirsin yani. Benim yazıyorum yani hani.
He.
Dün aradım. 2 gün şaşıya. Ben 2 yazmışım o 4.
Ne ya? Kuyular bozuk mu ya? Allah Allah.
Şey, şunu
İnek de mazlum. Şunu şöyle yaparsam yeter ya.
şu yandan ama. Dur. Şu yanda ya.
He.
Şöyle. Şöyle bak.
Hı.
Ha. Şu nerede o? Ha.
Aa, şuna mı bağlayayım?
Yok yok. Şu var ya. Ha. Mazlum maşallah öyle hiç.
Mazlum mazlum maşallah.
Kızım. Allah'ın izniyle inşallah Allah bilenme dedim babana bu dedim erkek kızlar bak.
İnşallah nasip yani.
Yani
Ya nasip. Babamdan önceden tanışıyorsunuz mu emmi?
senelerden beri, senelerden beri.
Öyle mi?
Bir kere buraya gelmiş, kurbanda şey yapamamış.
He. Gel kızım.
Pazar kapalıymış, alamamış.
He. He.
Ben buradan buzağı verdim. Yani para şey sorunu yoktu aramızda yani öyle.
He.
Teklif yoktu aramızda.
Birbirinize güveniniz var yani.
Geçen sene buzağları almadan parayı çıkarttı. Buzağlara ben burada 20 gün falan baktım.
He.
Aldırmadı. Ver veya.
Hmm.
Ver.
Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel. Gel kızım, gel kızım, gel.
Hiç. Allah'ın izniyle
Maşallah inek güzel emmi.
çok güzel ya.
Sen de güzelsin, inek de güzel. Allah razı olsun İrfan emmi. O bir babamın aldığı dana nereden mi?
O şey hemen aşağıda.
He.
Bilmiyorum.
Gel kızım gel.
Gel.
Hadi kızım, hadi akıllı kızım. Hadi.
Gel.
Hadi.
Gel.
Hadi. Hadi kızım.
Gel ya. Gel. Gel.
Hadi kızım. Ana.
Gel. Gel.
Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hadi.
Gel.
Oha.
Dur, gel.
Bir dakika. Sen şimdi gel lan sıkı hadi.
Hadi.
Gel.
Hadi. O tarafa gitme işte. O tarafa gitme gel.
Onu da yanına var.
Gel.
Hadi.
Ha, geri dur geri. Geri yok ben dedim geri mi?
Hadi. He, hadi. Hadi kızım hadi. Allah Allah. Kızım hadi.
Dur. Bir dakika.
Ha.
Ver bak ver gel gel.
Şimdi altında. Ya sen şimdi altında kaldı ha.
Onu takmaya gerek yok. Bu zaten yaylaya çıkmıyor emmi. Halamın bir elini öpeyim ya. Ha şunları şöyle masaya bırakayım mı?
Ya sen ne?
Ya çağ çoluk yer emmi ya. Hala süt içer misin? He. Geçmiş olsun, hayırlı günler.
Oğlum sen.
Sen de sağ ol hala. Emmi gidek mi?
Ustam senin kanın falan dost dedin bak. Şey.
Karnım tok emmi, sağ ol, Allah razı olsun İrfan emmi, karnım tok.
Teyze görüşürüz teyze.
Karnım tok, sağ ol.
Hadi kardeş hayırlı olsun görüşürüz.
Abi eline sağlık, teşekkür
Buraya
Hadi görüşürüz
ederim.
hadi.
mi?
Hadi sağ ol hemen hadi. Hadi. Şey. Tosya Çorum'una kadar o zaman.
Onu bilmiyorum emmi. Ama emmi arabaya binince 2 saate her yerdesin.
Öyle öyle. Maşallah bu araba.
Vallahi şimdi yollar süper, arabalar süper.
Arabalı öyle.
Yani şey, her şey var. Hele benim telefon şeyde arabada tablet de var.
Heh.
YouTube'dan giriyorum, film izleye izleye geliyor. Vallahi büyük lüks. Emmi selamünaleyküm.
Ya.
Nasılsın emmi? Nereden yükleyek emmi?
Burada mı orada mı Şerif?
Hoş geldin adamım.
Sağ ol emmi, Allah razı olsun. O dana sende mi? 160 liraya bir dana varmış.
Ha ben de.
Niye vermedin adama?
Beslerciyim. Beslerciyim valla.
He?
Beslerciyim.
Ha besleyeceğim onu, vermeyecek mi?
Yok olmayacak.
Ha, o zaman 160'a veriyordun, şimdi 160'a da vermiyorsun değil mi?
160'a mı verdim? 170'e verdim.
Ha 170'e. Az önce adamın birinin danalarına baktım da. Göstereyim size.
Ha.
Ha, bu dedenin. Bu dedenin malları bak.
Uyduramadınız mı?
Çok istedi de çok da değil, adamın hakkı aslında da. Ha buradan alır.
5 al hatta giden alan bunlar.
Vallahi bilmiyorum.
İki tane.
He iki tane.
300 vermişler diyordu, o mu?
Yo ya 300 değil, adam 450 istedi. 420 verdim, vermedi.
Hangi koy ki ya bu? Biz o danalara baktık 300 vermişler. Baban da 290 alayım dedi.
Yok bu anlar değil emmi. Bunlar büyük, çok büyük. Bu 750 kilo var bu dana.
Ha.
Ne diye buna?
Vallahi emmi 440 liraya bırakıyor.
İyi.
Nasıl yapak emmi?
Neyi?
Nereden yükleyek?
Ha şu ileriden. Buradan zaten yüklenir.
Şey o zaman az da aşağı salayım he.
Buradan da yok.
Buradan da yüklenir.
Buradan da yükleriz.
Sallaya gerek yok. Yok yok, hiç elleme. Hiç elleme Recep.
Ya gelir gelmez şeye gidiyor ya.
Nereye?
Ha, o
Onun için
Yok aşağıdan gelirim zaten.
zaman tamam.
aşağıdan mı geleceksin?
Ha şuradan.
O zaman aşağı alayım, bir daha niye gerek? Aşağı alayım o zaman.
Sen karnını nerede doyurdun?
Emmi ben yolda yedim, ayıptır söylemesi ya.
Bak baban gibi etme gözünü seveyim.
İrfan emmi düşünmen yeter. Vallahi Allah razı olsun, sağ olasın.
Hiç yani hiç teklif yok yani bak öyle buraya gelince
Eksik olma. Biliyorum. Sağ ol. Adam senin yanında çekinmiyor. Allah razı olsun İrfan emmi.
yani aynı ben bir aile gibi babanı tutuyorsun yani bak.
Allah razı olsun.
Yattı da kaç sene önce bir gece yattı.
He.
Kaldı ama geçen gece beni kandırdı.
<laughs> Halamlara gidiyorum dedi değil mi?
Halama gidiyorum dedi.
Demek çekindi. <laughs> Olsun.
Ya bize çekinecek bir şey yok.
Ya senden adam çekinmez de. Emmi yular getireyim mi?
170 değerdi.
Ne babam dedi bir bak dedi, hoşuna gider.
Çok süperdi ya.
Hoşuna giderse al onu dedi de. Şimdi satmıyorum diye.
Besleyeceğim diye bir kere daha diyelim bakalım ama.
Yok ya şeyse gerek yok baş. Zaten o fiyattaki malı
Çok para ya.
iyi para emmi. Erkek dana çok para ediyor emmi ya. Hele bu sene.
Evet. Ya bak sen demişsin herhalde benim dayı oğlu şu yol kanak şurada. İlla baba o danaları al demişsin. Bana, baban dedi ya o buzağları alıver dedi.
He.
Ya bu dedim eksi ya.
3 tane.
Ha 3 tane ama çok süper.
Güzel. Ama biri küçük.
De çok para ya. Çok para değil ya.
Çok para ya.
Ya. Ya ben dedim söz geçmez ona gidelim deyin ama dedim. Yani eksi bir göbel yani.
Ya.
Emmi bunun gözünü biz bağlayak. Başımıza iş almayak.
Şunu aç kapıyı.
Vallahi bu basar gider bile. Ver bana bir şuraya bağlayayım bunu.
Hasan abi kapıyı örtü istersen.
Ver. Ver bana ver.
Parlatmayla Kerim.
Ha?
Ver bana ver. Şuraya bağlayayım da gözünü yularından bağlayak ver. Heh. Dur oğlum dur.
Tutabiliyor musun?
Dur aslanım dur. Heh, şimdi bir çuval getireyim mi sana zahmet? Oğlum. Şşt, şşt. Yaramazlık yok. Şşt. Hayır. Şşt. Şşt. Akıllı oğlum benim. Oy. Şşt. Hayır. Aşkım. Hayır. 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 Emmi sen gel hemen.
Hasan abi. Bu yanda çuval yok.
Nerede?
Şu yanlarda budur.
Emmi sen bunu tut istersen çünkü bu şimdi kapıyı da kıracak. Vallahi bu adam dinlemez.
Daha alışkın değil ya.
Sana alışkın değil.
Yıllar alışkın değil. Dağda da.
Ha. Bak atlayacak şimdi, bu atlamanın derdinde.
Kabadayı. Daha onu
Ha emmi sana zahmet sen abi yuları tut ben hemen bağlayayım. Ha buradan tut emmi.
Tamam.
Ha.
Tosun. Ha?
tutar besiye geliyor.
Gelir gelir Allah'ın izniyle inşallah.
Besi yapıyor mu abi?
He?
Onu söyle. Onu biraz daha açacağım.
Neyse yapıyor.
Kanadını aç.
Ya o zaman sen şurayı tut emmi. Şşt.
Dur. Dur. Dur abi. Dur.
Şşt. Gözünü bağlamadan mal yüklenmez biliyor musun emmi?
Tabii ya dinç ya maşallah.
Gerek yok emmi. Hiçbir malı.
Şuradan göremiyor ya.
Ya bir şey olmaz.
Şey, çizin onu. Aslında bağlamadan daha kolay da.
Yok yok. Al sen tut emmi yuları. Heh. Burnuna vurunca durur. Dur. Ben mi tutayım? İrfan emmi sana zahmet kapağı bas dur. Dur. İrfan emmi kapağı bas sen.
Biraz gözüm verdim.
Dur oğlum. Gel.
Ver emmi bana. Alttan görüyor görüyor.
Geriye geriye. Az çok olsun ya.
Yok hiç görmesin. Dur bırak sen bırak.
Sen geç şöyle az çok.
Dur sen bırak. Korkma korkma bırak sen.
Seni götür o.
Götürmez.
Seni dinlemez.
Gözü kapalıyken. Gözü kapalıyken nereye götür?
Gel oğlum gel. Gel.
Gözü kapalı adam nereye götürecek?
Gel gel gel.
Çal. Oha. Çal. Şşt. Dananın rengi güzel ama maşallah emmi.
Güzel ama.
Güzel.
Güzel maşallah.
Güzel dana. İkisi de güzel.
Bu Allah sağlık verse güzel besiye görür.
İnşallah he güzel bes olur.
En güzel.
Şu atayım. Oh. Evet arkadaşlar, şimdi ineğimizle danamızı yükledik. Bunların en son fiyat değerlendirmesini yapacağım. Şu an başım çok kalabalık. İşin özetini konuşuyorum şu an. Neyse ben size dedim bu adam beni arayacak diye. Öyle de oldu. Adam beni aradı. 142 liraya kardeşim gel malını yükle diye. Zaten arayınca siz de duydunuz zaten. Tam ineği yüklerken aradı. Şimdi de işte köye geldim. Bu ineğe de yükleyeceğim. 142 liraya verecek dedim ben size zaten arkadaşlar. Verir, ne yapacak? Vermeyip ne yapsın? 142 liraya gel yükle dedi. Daha şimdi geldim, malı yükleyeceğim, çıkacağım işte. Öyle oldu, şimdi yükleyelim. Allah bismillah. Öldük ya la sabahtan beri yollarda. Anan avradını sabah 7.30.
Hani oğlum bir tanesi büyük diyor. Hepsi büyük ya bunun.
Yok la inekler var. Bir dananın biri küçük biri büyük işte. Sabah 7.30'dan beri direksiyon sallıyorum ya. Vallahi mahvolduk ya. Evet arkadaşlar, sağ salim geldik sonunda. Şu ineklerin ikisini buraya atacağım. İnekler ağır gebe. Bir tanesinin günü bugün. Heh. Allah, bu danayı nereye alacağız ya?
Ha tamam gel tek yere ya.
Nereye?
Abi tek yere.
İnekleri de buraya atacağım.
Nereye?
İnekleri buraya atacağım.
Bunlar içeriye sanıyor.
Neyse danayı da buraya atak da yarın bakarız ya.
Üçü de mi inek la onların?
Yok dana biri. Gel oğlum gel. Lazım ya.
Evet arkadaşlar, bu danamızı 94,5'a aldık. 94,5'a. Sizce nasıl? Bir yorum yapın bakayım. Abi düşmesin ha, dikkat et.
Ne?
Düşmesin inek. İpi yok, dikkat et. Oha. Haydi.
Oğlum burası çok esnemiş. Oğlum ben sana gel diyorum, sen daha ileri gidiyor. Burada kırar oğlum burayı.
Oha lan ne diyecek?
Bak bakayım sen.
Oha. Haydi.
Maşallah ne güzel inek la bu. Gel.
Haydi haydi haydi. Haydi haydi. Kapağı basın.
Bunun inadı ne acaba? Ne oldu acaba? Ben anlamadım. Hadi yürü.
117 buçuğa bunu aldık. 142'ye de o birini aldık. Bunun 2 ay var doğumuna, o biri de bugün doğuma tarihi. O danayı nereye bağlayacağız ya?
İçeri bağla da sonra.
İçeri nere?
Ahır ahır. Başka yer mi var? Zaten yer yok. O sıralı danaların yanına sığmaz mı bu ya? Orada da yer yok ki.
Sığmaz oraya ya, boş ver, ahıra buraya bağlayak da.
Suluk olsaydı şu iki tane dananın yanında bağlar. Suluk yok orada da.
Şşt, dur. La bunun da deliliği var ha.
Haydi. Haydi. Sağ tarafa doğru bağla ha.
Aa, burada inekler var ya lan.
Sağ tarafa bağla, sağ sağ. Haydi. Heh.
Şimdi sağ tarafta bu. Abi orada ayarlayamaz mıyız lan yoksa bir tane yeri ya?
Yok yok.
Her türlü yarın gidecek zaten oraya. Bu inek
Ya bu herhalde o bir ahıra gidecek ya. Bu ne lan? Dur. Buranın suyu akıyor mu?
akıyor akıyor, orayı biraz temizleyeceğiz. Tut bakayım az zinciri. Bak. Oraya bağlama lan, buraya bağla.
Nereye bağlı? Şuraya bağlasan ne olur?
Bağlama, şuraya bağlasana şuraya. Oraya niye bağlıyorsun?
Lan bu ne amına koyayım? Dur. Bana çok kaliteli yalnız. Ver buradan şimdi. Evet neyse arkadaşlar. Danalarımızı getirdik. Bu danamız da 10 aylık. Bu danamızı 135 bin liraya aldık arkadaşlar. Fiyatlar bu şekilde. Fiyatları paylaştım.
Yarın çekersin, yiyor.
Ne oldu, kavga mı ediyorlar? He?
Ya yok, ortalık karıştı, gece oldu, gel. Yarın çek.
Çekmiyorum zaten de. Yeter bu kadar.